Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün WePlay'de Çılgın Kediler moduna değişik değişik modlar gelmiş. Mesela ben ambulans kedi oldum. Ambulans kedi olarak e, arkadaşlarımızın hepsini kurtarabiliyoruz. Birazdan göstereceğim size arkadaşlarımız bayılırsa. Mesela hadi kendimi öldürmeyeyim, öldürtmeyeyim de şöyle alalım kardeşimizi, şöyle kurtarayım bunu. Kaçtı, nereye kaçtın? Gelsene, gel gel. Ben ambulansım. Biu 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 biu. Gel buraya lan. Senin yüzünden ben de öleceğim. Ha, tamam aldık. Bak bunu aldık, bunu kurtardık, bunu da kurtarabiliyoruz. Hop seni de kurtarayım. Biu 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 biu. Bak teyze gelirse. Ya gelin işte, yakalayayım kurtarayım sizi. Neye kaçıyorsunuz benden? Ben de bir kediyim. Balıkları toplayacağız, gideceğiz. Hop hem balıkları toplayalım. Kaybetmeyelim teyzelere karşı. Şöyle piu piu piu. Hop burada da balık varmış. Bunu da alalım. Hop bunu da alalım. Hop şurada da bir balık gördüm. Hop on beş tane balık bıraktık buraya. Koş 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 koş. Teyzeler orada. Bir kişi bayılmış. Hemen yardımına gidelim. Piu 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 piu. Ambulans kediyiz biz. Geliyorum yardıma. Geldim. Hop havada yakaladım. Yakalayamadım. Kaçma benden, kaçma gel. Ya ben teyze değilim ki. Hop buradan balıklarını çalalım. Takım arkadaşımızın. Hop hop hop. Hadi dol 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 dol. Hop bunu alalım. Şöyle balıkları, balık kurusunu hemen kedi yuvasına götür diyor. Bunu doldurup gideceğim. Babaanne var etrafta. Gözlük emojisi çıktı. Hop. Bayılan eden yok şu an. Kurtarmaya gerek yok. Aldık balıkları. Hop böyle. Babaanne orada. Biu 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 biu. Bir sürü balık getiriyorum. Bir sürü balık getiriyorum. Açın kapıyı. Biu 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 biu. Hop. Oyunu kazandık. Hemen yeni bir oyuna geçelim bakalım. seksen iki tane balık avlamışız. Babaanneler bizden korksun artık. Başlatın oyunu arkadaşlar. Hop söyleyelim. Arkadaşlar oyunu başlatır mısınız?
Babaanne yedi valla. Bana babaanne yedi bin.
Merhaba. Ben Vent. Merhaba, ben İbrahim Yılmaz gibi oldum.
Bizim
Oyun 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 oyun. Hop yeni bir oyuna girdik. Dev balık, atılma, üfleme. Üflemeyi alalım bakalım. Bu sefer de üfürükçü olduk. Bakalım üfleme ne işe yarıyor? Bilmiyorum üfleme ne işe yarıyor ama işimizi görür galiba. Şöyle teyze orada. Babaanne. Teyze misin babaanne misin? Biri teyze, ötekisi babaanne. Dur böyle benim peşime gelecek o. Büyük ihtimal. Piu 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 piu. Aa, peşimde peşimde peşimde. Teyze, babaanne babaanne. Hayır hayır babaanne lütfen lütfen gel kurtarayım seni kardeşim. Hop yakalayamadı ki, yakalayamadı ki. Hadi lan lan. Ah be. Var ya kolu şaşırttım. Neyse kurtarsın bizi arkadaş. Aa burada bir yer var. Aa tüneklik koymuşlar buraya. Bakalım girebiliyoruz mu? Çıkabiliyoruz mu buraya? Hop çıktım böyle. Hop buraya da çıktım. Aa yeni güncelleme ile birlikte gelmiş galiba. Camdan izleyebiliyoruz herkesi. Hop şöyle.
Buradan da çıkabiliyormuşuz. Aa çok iyi olmuş burası, bakalım. Aa babaanne, babaanne lütfen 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 özür dilerim. Hop yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Gel gel, balıkların hepsini ben çalacağım. Hop orada birkaç arkadaş bayılmış, onları kurtaralım. Ve balıkları yuvamıza götürelim. Şöyle fıç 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 fıç. Gel gelin gelin, kurtaracağım ben sizi. Gelin, geldim. Yardıma geldim. Kedi arkandayım kedi. Kedi. Bu kediler benden niye kaçıyor anlamadım ama neyse. Hop topladığımız balıkları da götürelim kurtarmaya giderken. Şöyle bunları da toplayalım hatta. Babaanne yok etrafta. Şöyle. Al bunu da. Hop babaanneler A F K galiba. Aa peşimde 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 peşimde. Vallahi babaanne peşimde. Vallahi koşuyor, vallahi koşuyor. Ah be, bayılttı beni o e babaanne. Yardım yardım. Aa sen de mi bayıldın? Keşke vursaydık birimiz. Üfle, üfleyince ne oluyor? Keşke üfleseydim babaanneye. Bayıldık. Arkadaşlar yardım eder misiniz? Hızım da azaldı bayılınca. Birinci şahıs ne oluyor? Aa kedi olduk. Tam bir kediyiz şu an. Hop. <laughs> Kedinin üstünde duruyoruz. Bakalım. Böyle. Aa kolumda saat varmış benim. Aa kolumda saat var. Kedi saati. Böyle oynayalım bir de. Kaç kaç kaç. Böyle oynayamayacağım. Aa üstümüze biri binmiş, onu bile görmüyoruz. Ya kırk iki saniye kalmış var ya. Oyunun buglarını, oyunun buglarını diyorum. Oyunun özelliklerini keşfetmekten oyunu oynayamadık. Neyse yapacak bir şey yok. Belki kazanırız. Şöyle toplayalım elimizden geldiğince bir sürü balık toplayalım. Babaanne peşimde, babaanne peşimde. Hemen balıkları götürmem lazım. Bir ihtimal, bir ihtimal, bir ihtimal. Peşimde babaanne, peşimde babaanne. <laughs> Babaanne git bırak peşimi. Aa on yedi saniye kaldı. Hayır, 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 hayır. on beş tane balık götürdüm. Götürdüğüm gibi de bayılttı babaanne. İçeride bayılttı bu arada beni. Haksızlık. yedi saniye kaldı ya. yedi saniye kesin kaybettik bu oyunu. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle hop kaçtım ki babaanne. yirmi beş tane en çok balığı biz toplamışız yine. Arkadaşlar bir tane balık toplamışlar. Hadi yeni oyuna başlayalım. Hop Survivor parkuru yapmaya ne dersiniz arkadaşlar? Hop. Ah çıkamadım. Hop. Aa yine çıkamadım. Neyse oyuna girdik. Hemen bakalım. Ambulans olalım yine. <clears throat> Piu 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 piu. Geliyorum geliyorum arkadaşlar, bayılmayın. Yardıma geleceğim hepinize. Babaanne mi peşimde lan? Yo babaanne yok ki şu an. Hop. Buradan babaanneler orada. Bayılsınlar. Babaanne burada. Babaanne burada. Kaç kaç kaç. Onu yakala. Onu koştur. Onu koştur. Beni bırak. Beni bırak. Onu koştur. Beni bırak. Ah be. Bıraksana beni ya babaanne.
Ama git başımdan bak artık, git yani. Hop hala peşimde o e babaanne. Böyle ben bunu toplamaya çalışıyorum. Geliyor beni yakalıyor. Alacağım lan bunu, inat ettim. İnat ettim, alacağım. Ben alamasam da başka biri alır. Hop, geliyor yine o e. Hop, hop, hop. Git başımdan. Kötü kadın babaanne. Çılgın kadın, şunu bir alayım, bırakın beni de. Aldım ki sonunda aldım. Ha ha ha, aldım hepsini. elli iki tane balık topladım. Hop bunları da ver. Bunları da alayım. Şöyle teşekkür ederim babaanneler. Oyunu kazandırdığınız için. Hop. Elim kaydı, elim kaydı, elim kaydı. Vallahi babaanne özür dilerim, ben sana demedim. Öbür babaanneye dedim. Ah yakaladı o e babaanne. elli iki tane balık toplamışız yine. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben Vent, hepinizi seviyorum. İyi günler dilerim. Fıtık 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 fıtık. Kedi. İyi günler.